Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu parlamentoda seçilmiş milletvekilinin hak hukuku için yapmış olduğumuz olağanüstü toplantı çağrısına icabet eden tüm milletvekillerine teşekkür ediyoruz. Değerli arkadaşlar, az önce A K P Grup Başkanı Sayın Abdullah Güler konuşurken anayasal gerekçeler bekliyordum. Gerçekten Anayasa Mahkemesi'nin kararını ve Meclis Başkanı'nın burada okuduğu kararı bir değerlendirmesini bekliyordum. Ama ilk on dakika öyle bir konuştu ki herhalde saraydan gelen notları karıştırdığını düşündüm. Ya da ya da bugün hararetli tartışmalar ve saatin uzamasından dolayı toplantıları karıştırdığını düşündüm. Sayın Başkan, öncelikle şunu söyleyeyim bakın. Can Atalay'la ilgili milletvekili olduğuna dair üç tane Anayasa Mahkemesi kararı var. Şimdi size bireysel başvuruyla ilgili birinci imzacı ki anayasa değişikliği, ilk imzacı kim? Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Diğeri kim? Burada Can Atalay'ın milletvekilliğinin düşürülmesiyle ilişkin Yargıtay üç Ceza Dairesi kararını okuyan Bekir Bozdağ ve Elitaş. İsimlere baktığım zaman yıl, Yıldızlar Topluluğu gibi. Peki gerekçede ne diyor? Sizin gerekçeniz, benim gerekçem değil. Türkiye'de bireysel başvuru yolunun kabul edilmesi, bir yandan bireylerin sahip oldukları temel hak ve özgürlüklerin daha iyi korunmasını sağlayacak, öte yandan kamu organlarının anayasa ve kanunlara daha uygun davranmasını sağlayacak. Yahu sizin getirdiğiniz gerekçe de bu var. Şimdi, şimdi bu Anayasa Mahkemesi üç kez bu kararı vermiş ve maalesef ki yok hükmünde diyorsunuz. Az önce yanınızda oturan Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaş. Ya diyor ki Can Atalay'la ilgili kesin hüküm var diyor, hükümlü diyor. Ciddi mi bunu söylediğinde? Kendisi bir avukat. Can Atalay'la ilgili Yargıtay üç Ceza Dairesi'nde karar yirmi sekiz Eylül'de kesinleşti. Peki Can Atalay ne zaman seçildi? on dört Mayıs'ta seçildi. Anayasa seksen üç bağlamında Can Atalay'ın dokunulmazlığı yok mu? Bu meclis üç milletvekili içinde aynı pratiği yaşamadı mı? Nasıl bunu söyleyebiliyorsunuz?
Adalet Bakanı çıkmış, bunun çözüm yeri meclis değil diyor. Ya ben A K P grubuna sormak isterim. Türkiye'deki tüm büyük krizlerde bu meclisin bombalanması dahil çözüm yeri meclistir, meclis. Sormak istiyorum. Size göre bir zamanlar dost, yanınızda taşıyıp devleti teslim ettiğiniz bir yapı, MİT Başkanı'nı tutuklamak isterken bu mecliste yasa çıkartarak durumu düzeltmediniz mi? Şimdi Adalet Bakanı gelmiş, bu sorunun çözüm yeri meclis diyor, meclisin yapacağı bir şey yok diyor. Arkadaşlar kendimize gelelim. Bu meclis dört yüz tane milletvekiliyle anayasa değiştirebiliyor. üç yüz altmış oyla af çıkartabiliyor. Ve siz diyorsunuz ki çözüm, çözüm yeri burası değil diyorsunuz. Bakın arkadaşlar, burada Bekir Bozdağ olsa söyleyecek çok söz vardı. Ama Sayın Başkan'a söylüyorum. Ben buradan Bekir Bozdağ iletilmek üzere size söylüyorum. Anayasa Mahkemesi'nin hak ihlali verdiği bir kararı burada nasıl okuyabiliyor? Anayasa Mahkemesi İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'ni muhatap alıp kararlarını oraya yollamasına rağmen Yargıtay İlk Ceza Dairesi'ni kararını okuyup nasıl muhatap olabiliyor? Ve en acısı Sayın Meclis Başkanı bu kararı neden okumuyor? Neden okumuyor? Berberlioğlu kararında, Sayın Enis Berberoğlu kararında kim okudu? Mustafa Şentop okudu. Daha sonra ne oldu? Anayasa Mahkemesi hak ihlali kararı verdiğinde burada o kararı tekrar okudu. Geldi milletvekili görevine döndü. Peki o gün milletvekilliğini düşüren bu meclis daha sonra ona bu hakları verdi. Pulları mı döküldü? Şimdi pullarınız mı dökülecek bu kararı tekrar verseniz? Ha veremiyorsunuz. Bakın, bakın değerli arkadaşlar. Maalesef ki önümüzde büyük bir kriz var. Bu meclis yirmi yedi ve yirmi sekizinci dönemde üç tane arkadaşımızın milletvekilleri düşürdü. İkisi dönebildi, bir tanesi dönemedi. Ve şimdi bu anayasal krizi nasıl çözeceğiz? Şimdi diyorsunuz ki ben karar vermiyorum dedi Anayasa Mahkemesi. Anayasa Mahkemesi öyle demiyor bakın.
Hukuken var olmayan bir işlemle ilgili, yani meclis başkanının okuduğu Yargıtay üç Ceza Dairesi'nin kararı ile ilgili ben ne yapacağım? Meclis kör mü sağır mı diyor. Bu kadar net açık bir karar verdim diyor. Ve siz bunu, siz bunu getiriyorsunuz burada, nasıl yorumluyorsunuz? Sayın Başkan diyor ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde okunan o karar yok hükmündedir. Aynen de öyle diyor. Ama, ama, ama maalesef ki anlayamıyorsunuz. Şimdi burada bir karar vereceksiniz arkadaşlar. Ya altı yüz tane milletvekilinin bu parlamentonun itibarını koruyacaksınız ya da var ya üç ceza dairesine ayar verip Anayasa Mahkemesi'ni kapatsın diyen küçük ortağınız M H P bugün yok. Bugün yok. M H P yok. Oradaki elli milletvekilinin desteği için meclisin itibarını ayaklar altına alacaksınız. Siz burada vereceğiniz kararla parlamentonun onurunu, anayasal zeminde duruşunu korumak zorundasınız. Şimdi bu hukuk hepimize lazım. Yarın muhalefette olacaksınız. Dünyada, Türkiye'de hiç kimse ömür boyu iktidarda kalmadı. Yarın belki bir milletvekili arkadaşınızın başına bu olay gelecek. Ne yapacaksınız? Kesinlikle öyle davranmayacağız çünkü biz anayasaya bakacağız. Anayasa seksen üçe bakacağız. Anayasa Mahkemesi kararlarının hukukun üstünlüğüne bakacağız. Ama üzülerek söylüyorum ki A K P Grup Başkanı anayasadan, Anayasa Mahkemesi kararlarından başka her şeyi, her şeyi kullandı. Şimdi burada meclis başkanımız burada. İlk kararı, o ucube kararı okuyan Meclis Başkan Vekili Bekir Bozdağ yok. Sayın Başkan, gelin bir ayıba son verin. Seçilmiş Hatay Milletvekili Can Atalay'ın milletvekili haklarını teslim edin. Bu meclisin sizin hukuki bir sorumluluğunuzdur. Arkanızda egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyor. Siz millet iradesini, yüz bin Hataylı'nın oyunu koruyun Sayın Başkan. Küçük ortağınıza bakmayın. M H P'ye bakmayın. Böyle bir günde bile yanınızda yok.
Yok. Var mı M H P? Nerede Devlet Bahçeli? Anayasa Mahkemesi'ni kapatmak isteyen M H P nerede? Yok. elli milletvekili için değil, altı yüz milletvekili seksen beş milyonun iradesi için kararınızı verin. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, üzülerek söylüyorum. Türkiye Büyük Millet
Buyurun. Buyurun.
bin sekiz yüz yetmiş altıdan bugüne kadar parlamento deneyimi var. Ama son yıllarda anayasasızlığı, çevreyi, doğayı, toplantı yürüyüş hakkını, mezuniyetleri, milletvekillerinin dokunulmazlığını, anayasayı ayaklar altına alan kararlar alınıyor. Maalesef bu yüzyılda bir milletvekili hukuken esir alınmış durumda. Ama şunu bilin, mesele esir düşmekte değil. Mesele direnmekte. Bu parlamento seksen beş milyon direneceğiz, direneceğiz, direneceğiz. Hukuksuzluğunuza karşı, hukuk tanımayan yapınıza karşı, bu kadar net gerekçeye karşı, gülmenize karşı bu meclis